Merhaba herkese. Bugün sizlere çok lezzetli, çok da pratik bir sufle tarifi vereceğim. Öncelikle her zamanki gibi malzemelerimi göstermek istiyorum size. seksen gram bitter çikolata kullanacağım. üç adet orta boy yumurta kullanacağım. Yarım su bardağı un kullanıyorum. elli gram bu şekilde bir buçuk yemek kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Tereyağı kullanıyorum ve yarım su bardağı da toz şeker kullanacağım. Şu şekilde de sufle kaplarıma, fırın kaplarıma suflemi paylaştıracağım. Öncelikle bitter çikolatamı ve tereyağımı kabıma alıyorum ve onları güzelce birlikte eriteceğim. Evet, öncelikle bitter çikolatamı ve tereyağımı ocağa aldım ve onları birlikte karıştıra karıştıra eriteceğim. Ve bir tarafta da bir karıştırma kabına yumurtalarımı ve şekerimi ekleyeceğim. Ve güzelce onları çırpacağım. Evet, tereyağımı ve bitterlerimi eritiyorum. Kısık ateşe aldım. Ve diğer bir kapta da yumurtalarımı ve şekerimi çırpıyorum. Bu arada fırınımı da iki yüz yirmi dereceye ayarladım. Fırınım ısınıyor. Evet, şimdi tereyağım ve bitterim çok güzel bir şekilde eridiler. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve unumu ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet, güzelce unumu da karıştırdım. Şimdi bu karışımımı bir kenara alıyorum ve yumurtamı şekerle iyice çırpmaya devam ediyorum. Evet, şimdi çikolatalı karışımımı yumurta ve şekerime ekliyorum ve güzelce çırpmaya devam edeceğim. Bu arada çikolata tadının daha yoğun hissedilmesi için şöyle çok az tuz ilave ediyorum. Mutlaka siz de eklemelisiniz. Evet, bu arada ben bu şekilde kaplarımı da fırça yardımıyla yağladım yapışmaması için. Şimdi artık karışımım hazır ve kaplarıma alabilirim. Ben üç adet kap kullanacağım. Benim için yeterli oluyor bu karışıma göre. Ve ısıtmış olduğum fırına kaplarımı yerleştireceğim.
Evet, fırın kaplarıma paylaştırdım suflelerimi. Şimdi önceden biliyorsunuz iki yüz yirmi derecede zaten fırınımı ısıtmıştım. Şimdi o fırında yaklaşık sekiz ila dokuz dakika arasında pişireceğim. Ama her fırında bu dakika farklılık gösteriyor. Mutlaka üzeri kızardığını, yani aslında pişmeye başladığını gördüğünüz zaman içinin de akışkan olduğunu hissederseniz kapatabilirsiniz fırınınızı. Ben size kıvamını göstereceğim. Evet, suflelerim tam dokuz dakikada piştiler. Şimdi içinin kıvamını da göstereceğim size. Çok çok güzel oldular. Bakın, gördüğünüz gibi içerisi akışkan çikolata. Evet, deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.